Selam, fragmanlara tepki vermeye devam ediyorum. Bugün de Yüzüklerin Efendisi dizisinin ikinci sezonunun son fragmanı var. Bakalım nasıl olmuş.
Orta Dünya savaşa giriyor.
Bu Sauron'un işi.
Ordularımız onu yenemez. Hilekar birinin güvenini bir kez kazandı mı düşüncelerini şekillendirme gücü elde edermiş. Bu güçten korkmada bir hikmet var. Sauron'un eliyle tahayyül edilemez bir kötülük yaratabilir.
Eregion düşmemeli. Orta Dünya için ölümcül bir darbe olur.
Eninde sonunda Sauron'un gözü bir delik açıyor ve gerisi içeri süzülüveriyor.
Huzur arıyordun. Sana huzur verdim.
Bu bir hediye değil. Ne yaptın bana böyle? Ne yaptın bana böyle? Kimsin sen? Esasen.
Fırtınayı senden uzak tutan benim.
Sauron senin kadar benim de düşmanım. Onu yok etmene yardım edebilirim.
Ben bu işi düzeltene kadar durmayacağım.
Balrog muydu?
Görünen ya da görünmeyen dünyadaki her ruh ölümlerinin mimarının sen olduğunu bilir.
Eagle'lar da gelmiş.
Bilir.
Tam şu anda çağımızın muazzam hikayesi yazılıyor.
Kendini benim kudretime sadece sen mi bıraktın sanıyorsun?
Oo.
Galadriel.
Tacı da gördük. Güzel gelişmeler. Şimdi benim ya burada böyle o dediğime, o Balrog muydu o dediğime falan bakmayın. Dizi çok kötüydü. <sighs> Diziden daha kötü bir şey varsa o da dizideki başrol Galadriel'di bence. Sonra dizideki ikinci başrol olan Sauron'du. <laughs> Bence hiçbiri olmamış. Ama adamlar öyle bir film yaptılar ki, öyle bir film yaptılar ki bu filmin ekmeğini, kaymağını, her şeyini yiyorlar arkadaşlar. O yüzden Bir ümit. Benim gibi dünyanın bir numaralı filmi Yüzüklerin Efendisi filmi ilan eden arkadaşlar için bir ümit. Diziyi izlemeye <laughs> devam ediyoruz. Hani yüzüğü uçurumdan aşağı atarsak ümidiyle, dizi güzelleşir ümidiyle izlemeye devam ediyoruz. İyi gibi görünüyor. Balrog'la kartalları gördük ama yani bunlar zaten eskiden güzel şeylerdi. Şimdi bunu tekrar koymuşsunuz, şey gibi olmuş bu biraz da. Aman aman çok kötü gidiyoruz, hemen FX'e efektlere saldıralım. Balrog koyalım, kartal koyalım. İşte bir tane taç gösterelim, o Sauron'un tacını gösterelim. Ben bir kere bu şeyin Galadriel, başrol Galadriel'in triplerinden, böyle bunalımlarından falan bıktım abi. Yani of, dizi izliyorsun, cüceler falan, cüceler dünyası falan var böyle. Her şey çok iyi gidiyor. Bir bakıyorsun bunalıma girmiş Galadriel. 35 dakika. Abi yok. Yüzüklerin Efendisi bu değil ya. Yani biz kişilerin bunalımlarını çekelim diye yapılmış olan bir film değil Yüzüklerin Efendisi. Biz görsel bir şölen izleyelim, bize bir hikaye anlatılsın diye yapılmış olan bir film serisiydi Yüzüklerin Efendisi. Dizide bunu bu kadar çok vermeyin bize lütfen. Biz bunalımını görmek istemiyoruz Galadriel'in. Biz mümkünse hikayenin gidişatını görmek istiyoruz abi. Lütfen bize işte bir zamanlar kankalardı sonra küstüler gibi bir algıyla dizi yapmayın. Cüceler çok iyi. Oradan biraz daha yürümeye devam edin bence. Elfler de çok iyi. Benim bilmediğim hikayeler dönmüş gibi görünüyor. Yüzük yapımcısının korunması gibi mesela şey tarafından, Sauron tarafından da. Sauron'un böyle her yerde dilediği gibi gezmesi de bana çok absürt geliyor. Yani o kadar güçlü karakter var. Bir tanesi mi öldüremez bunu? Yani tamam Sauron güçlü ama yüzük yok. Yüzük yokken nasıl, ne kadar güçlü olabiliyor? Neyse, bunu ikinci sezonu daha iyi göreceğiz gibi geliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bu fragman ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Onları da yorumlarda yazarsanız orada da konuşuruz sizinle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.